Korkunç hızlı satış beklemiyorum. Hani bugün olan olaydan sonra inşallah olmaz. Ama olacaksa da orada bakacağınız şey değer kaybetmeye başlamış olan bankacılık sektöründe biraz hani o üste çıktığında yüzde bir, iki, üç satalım demiştik ya. Onun hafifini toplayıp çok bankaya bu sefer abanmayıp diğer geride kalmış performans olarak da geride kalmış şirketlere bakmak. Bunların içinde neler var derseniz ha, performansı iyi olan sektörler de var. Devam etmesini beklediğim. Tahvil bonoya girişler net bankalara ve hisselere gelecek demiştik. Bu da kim hangi sektör yararlanıyor? Hem kendi gelirleri itibariyle enflasyonu tam olarak yansıtabildiği için sigorta sektörü hem de altlarında bulundukları varlık dağılımlarından nemalandıkları için, mevduat yaptıkları için, bono taşıdıkları için. Sigortanın outperform etmesini tekrar bekliyorum, devam etmesini. Telekomünikasyon sektöründe orada gerçekten yeni gelişmeler var. Turkcell'in biraz daha A I oriented bir şirket olup daha da verimliliği arttırması var. Yani orada değerlendirmenin artmasını bekliyorum açıkçası.